Geldiniz. Ee, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Ben de teşekkür ederim. Çok şıksınız bugün bu arada. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Dilara ben, e, Enes Furkan'ın hem asistanıyım e, hem şirkette e, personellerin başında duruyorum. Bu şekilde.
Ödül alacaksınız peki. Ee, kısaca bahseder misiniz? Ne duygular içerisindesiniz?
Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir şey oluyor ve bu heyecanı bana Enes Furkan Bilgiçli yaşatıyor. Buradan kendisine çok teşekkür etmek istiyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ee, o zaman sizi güzel bir şekilde içeri uğurluyorum. İyi günler dilerim.
İyi günler.
Çok sağ olun.
Yılın en başarılı medya yöneticisi alkışlar Dilara Savaş için geliyor.
Dilara Savaş, tebrik ediyoruz. Biraz yukarı.
Çok teşekkür etmek istiyorum. O olmasaydı ben işimde başarılı olamazdım ve bu ödülü alamazdım. Ayrıca ekip arkadaşlarıma da çok <laughs> teşekkür ederim. Hepsini sahneye davet etmek istiyorum.
Evet sevgili Enes Furkan Bilgiçli, acilen sahneye bekleniyorsunuz.
Enes. Nerede? Enes neredesin?
Refle refleksoloji ma- masajı yaptıracağım sana Enes. O yüzden <laughs> bekleniyorsun. Ayaklarım tutmuyor.
Enes Furkan şu an fotoğraf çekmekle meşgul galiba. Ekibini
Evet. Yalnız.
ekip olarak çekilelim. Enes e, Enes'e esir aldılar o.
Gold Media ekibi bir de Enes'in ekibi. Öyle değil mi? Evet, Black Blue Media. E o zaman bizim şarkımız da başlasın. Doğru.
Evet.
Evet. Hatta, hatta önce Enes lütfen biraz hızlı olur musun?
Ayakları.
Evet. Evet harikasınızdır. Ben partnerimin yanına geçeyim. Evet. Evet. Harika bir kare bu. Evet. Ah bu arada ne çalıyor? Benim şarkım.
Senin şarkı.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ödül alan almayan herkesi tebrik ediyoruz. Ödül alan herkesin başarılarının daim olmasını diliyoruz. Enes Furkan Bilgiçli ve tüm ekibine sonsuz teşekkürler. Anneciğine, babacığına, sizleri de sahneye alalım lütfen. Kardeşine ve Gold Media Awards iki bin yirmi bir ödül töreninden herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Her şey gönlünüzce olsun. Ve de
Çok teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle.